Mehmet Beyhan, Fransa'yı ateşe verenler Siyonistlerdir. Fransa'nın başkenti Paris'te on yedi yaşında Cezayir asıllı Nael M. adında bir gencin trafik polisinin dur ihtarına uymamasının ardından öldürülmesi ülkede büyük bir infial yarattı. Protesto ile başlayan gösteriler kaosa dönüşmüş durumda. Kısa bir sürede olayların kontrolden çıkarak bu kadar geniş bir alana yayılmasında Fransız polisinin göçmenleri öldürmeyi bir alışkanlık haline getirmesinin etkisi elbette büyüktür. Zira Nael M. Fransız trafik polisinin bu yıl katlettiği ikinci kişidir. Geçen yılsa aynı şekilde on üç kişiyi öldürmüştü ve öldürülenlerin tamamı göçmendi. Fransa'nın uyguladığı faşizm, vicdan sahibi Fransızları da rahatsız ediyor. Ötekileştirmenin, ırkçılığın, yaşamın olağan akışını nasıl karmakarışık hale getirdiğini ibretle izliyoruz. Halbuki Fransız devrimi sözde özgürlük, eşitlik, kardeşlik kavramları üzerinde kurulmuştu. Teorik olarak bu kavramlar kağıt üzerinde olsa da pratikte halkın bir kısmı bugün kendini Fransa'da özgür, eşit hissetmiyor. Kardeş olarak görülmediği için çok rahat manipüle ediliyor. Bütün insanlar eşit doğuyor ama Fransa'da kimi refah içinde, kimi de sefalet içinde bulur kendini. Aslında birçok ülke bu durumdadır. Halbuki en iyi devlet, sefaleti en aza düşüren ve refahı yükselten devlettir. İnsanları birbirine bağlayan toplumsal sözleşme bunun üzerine kurulur. Devletle tebaanın hak ve sorumluluklarını bu sözleşme tayin eder. Ancak bugün Fransa'da devletle tebaanın ilişkilerini sözleşmelerde geçen ilkeler değil, sermayenin tayin ettiği söyleniyor. Zaten sorunun bir boyutunda ayrımcılık nedeniyle manevi, diğer boyutuyla ekonomik kaynaklı olduğu için maddidir. İşin maddi boyutunda sadece göçmen kökenliler değil, Fransızların da büyük bir bölümü şikayetçidirler. Kısaca söylemek gerekirse bugün Fransa'da herkes şikayetçidir. Bütün bu saydığımız sorunların hepsi Fransa'da daha fazlası var, eksiği yok. Fakat bugün Fransa'nın yaşadığı sorunun içinde başka bir sorun var. Bu yazımızda o soruna kısaca dikkat çekeceğiz. Fransa'da yaşanan kargaşanın temelinde ayrımcılık nedeniyle manevi, hayat pahalılığı nedeniyle maddi sorunlar olduğunu söylemiştik. Peki bu sorunların yarattığı memnuniyetsiz kitleyi kim ve nasıl harekete geçirerek Fransa'yı ateşe verdi? Bu soru Fransa başta olmak üzere tüm Batı ülkelerini hem de Müslümanları yakından ilgilendiren mühim bir sorudur. Fransa'nın geçmişte İslam coğrafyasında gerçekleştirdiği katliamlar ve Türkiye'ye karşı düşmanca tutumu nedeniyle Fransa bunu hak ediyor tarzındaki yorumları anlıyorum ama asla doğru bulmuyorum. Filistin'de Müslümanlara karşı uyguladığı katliamı dünyada meşru göstermek için Tüm Batı ülkelerinde İslamofobiyi körükleyenlerin Siyonist lobiler olduğunu bilmeyen yoktur. Tekrar altını çizerek ifade ediyorum. Batı ülkelerinde Siyonist lobilerin kontrolündeki bütün medya organları sürekli Müslümanları terörist, kötü, barışı bozan adeta şeytanlar gibi gösterir. Ne yazık ki Batı ülkelerinde bu propagandanın yavaş yavaş etkili olduğunu da görüyoruz. Durum böyleyken Allahu Ekber diyerek sokakları, arabaları, dükkanları ateşe verenler, Allahu Ekber diyerek cam çerçeve kıranlar, Allahu Ekber diyerek yüksek katlı otoparklarda arabaları kağıt atar gibi aşağı atanlar, Allahu Ekber kavramını kullanarak bu vahşeti sergileyenler sizce kimlerin amaçlarına hizmet etmiş oluyorlar? Fransa'da olayların başladığı ilk gün meselenin perde arkasındaki nedenleri anlamak için oradaki İslami kuruluşların önde gelen isimleriyle konuşmuştum. Daha olaylar bu noktaya gelmediği halde Siyonist lobilerin devreye girerek olayları tırmandıracaklarından endişe duyduklarını bana söylemişlerdi. Gerçekten de tahmin ettikleri gibi oldu. Allahu Ekber kavramıyla kaos, bunalım, terör, vahşet yan yana anılıyor. Fransa polisinin masum bir insanı katletmesi ne kadar kötüyse, Allahu Ekber'le terörün yan yana ifade edilmesi bir o kadar kötü. Siyonist lobiler gözü dönmüş bu eblehleri manipüle ederek İslam'ı kötü, Müslümanları şeytanlaştırma amacını kolaylaştırıyor böylece. Tüm dünyanın dikkatleri Fransa'ya çevrilmişken İsrail, Filistin'de işgal ve katliamlarına hız verdi. Cenin'de geniş çaplı operasyonlar ve katliamlar başlattı. İlk belirlemelere göre üç Filistinli hayatını kaybetti ama bu sayının daha çok olmasından endişe duyuluyor. Yerel bir kaynağın Cenin Hastanesi'ne dayandırarak bana verdiği bilgiye göre iki bin ikiden beri bu sayıda ciddi yaralanma almadık demiş. İsrail ve arkasındaki Siyonist güçler Fransa'yı ateşe verdi, Filistin'i de bombalıyor. Siyonist İsrail sadece Filistin için değil, Yahudiler de dahil olmak üzere tüm insanlık ailesi için büyük bir tehdittir. Mehmet Beyhan, Sesli Makale nokta com nokta tr. Melih Altınok. Birkaç hafta çalışıp araba alabilen Fransızlar yağmada. Bir süredir Fransa'dan gelen görüntüler Batı Şeria'yı aratmıyor. Yalnızca gettolarda ve başkentte değil, Marsilya ve Lille gibi şehirlerin lüks semtlerinde de insanlar polisle çatışıyor, iş yerlerini kundaklıyor. Abartıyorsun mu diyorsunuz? O halde bunu bana değil, Fransa hükümetini resmen uyaran Birleşmiş Milletler'e söylemelisiniz. Bakın geçen gece Şanzelize Bulvarı üzerinde bir süredir tahta panjurlar ve özel güvenlik ordusuyla korunan lüks giyim mağazaları, otomobil galerileri de dahil her yer yağmalandı. Polis de jandarma da öylece izledi.
Tesadüf bu ya, ortalık Paris Yanıyor filmindeki sahneleri aratmazken Fransa'nın Cumhurbaşkanı öğretmeni olan First Lady ile birlikte Elton John balosunda dans ediyordu. Alın size Marie Antoinette'li dört dörtlük bir çağdaş Fransız ihtilali filmi. Yeryüzünde cennet arayan, kaçtığının içindeki cehennem olduğunu fark etmeyenler iyi izlesin. Zira bir süredir memleketlerine mülteciler geldiği için iltica etme hayalleri kuran alıklara, birkaç hafta çalışınca otomobil alınabilen bir cennet gibi anlatılan Frengistan'ı, Avrupa'yı cinnet dalgası sarıyor. Ve sokaktaki isyankarlar sadece bizimkilerin hayalini gerçekleştirip ülkesinde üniversite bitirdikten sonra kuryelik yapmak için Fransa'ya gelenlerden, Mağrip diye yaftalananlardan ibaret değil. Ayrımcılığa, yoksulluğa, dışlanmışlığa, sokağa çıkıp polisle çatışacak, yağma yapacak kadar dolmuş o insanların arasında her kesimden öz be öz Fransız yurttaşları da var. Sarı yeleklilerle bir gece. Fransa'da eyleme, kaosa ilk kez şahit olmuyoruz. Her soruya okuduğu okulla övünerek, çalıştığı bankalardaki pozisyonunu anlatarak başlayan Fransa'nın snob Cumhurbaşkanı Macron'un geldiği günden bu yana süren bir yangın bu. Söndürmeyi beceremiyor. Ta sarı yelekliler diye bilinen eylemcilerin Fransa'da sokağa mesken tuttuğu günden beri her bahanede alevler parlayıveriyor. iki bin on dokuz yılında sarı yeleklilerin eylemlerini izlemek üzere Paris'e gitmiş, eylemcilerle bir gece geçirip izlenimleri de sizlerle paylaşmıştım. Medyada yazılıp çizildiğinin aksine yalnızca Afrika ya da Asya kökenlilerden oluşan bir grup değillerdi. Zira dile getirdikleri dertleri de Fransa'da ayrımcılığın temel nedeni haline dönüşen yoksulluktu. Dün görüştüğüm Paris muhabirimiz Ömer Aydın, sokaktakilerin profilinin değişmediğini söylüyor. Başına kapüşonu geçiren sokağa çıkmış diyor. Meral Hanım'dan iyisini mi bulacaksınız zaten? Meral Akşener, partisinin tek aday olarak katıldığı kongresinde yeniden genel başkan seçilmiş. İyi Partililer hiç boşuna söylenmesinler. Zira samimi söylüyorum, ondan iyisini bulamazlar. Teknolojik. Sözcüden bir kurban bayramı haberi. Diyanet'ten teknoloji karşıtı hutbe. Allah Allah, ne demişler ki diye habere bakıyorum. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, tatile giren gençlere cep telefonlarınızdan arada kafanızı kaldırıp dinle ilgili kitaplar da okuyun, camiye de gidin demiş. Eline verdikleri telefona gömülmeyi teknoloji müritliği sananlar, Müslüman bir din adamından nasıl nasihat duymayı bekliyorlar, gerçekten merak ediyorum. Melih Altınok, Sabah.
Hasan Basri Yalçın, Rusya'nın kronik sorunu. Rusya'daki ayaklanmayı özel askeri şirketler üzerinden okuyabilirsiniz. Genelde de öyle tartışılıyor. Veya nev-i şahsına münhasır bir olay olarak da görebilirsiniz. Ama bence durum bundan daha ciddi. Rusya'da sadece rastgele bir ayaklanma olmadı. Bu durum sadece özel askeri şirketlerin devletler tarafından kontrolüyle ilgili bir sıkıntı da değil. Bu durum kendisini gün geçtikçe daha açık gösteren bir yönetim sorunu. Rus ordusunun kurumsal olarak doksanlardan bu yana çok bir yol kat edemediğini gösteriyor. Soğuk Savaş bittiğinde ağır ekonomik şartlar ve komünist rejimin son yıllarında toplumsal olarak rüşvet ve disiplinsizlik sorunları Rus ordusunu teslim almıştı. Zaten seksenli yıllarda Afganistan başarısızlığı da hemen hemen aynı konuyla alakalıydı. Ancak komünist rejim altında Sovyet ordusunun ne kadar bozulduğu pek fark edilmiyordu. Halbuki Sovyet askerlerinin ellerindeki silahları Afgan mücahitlere satacak kadar bozulduğu o tarihlerde bile görülüyordu. doksanlı yıllarda ise ordu aktif olarak iş yapmadığından çürümüşlüğün sadece devam ettiği görülüyordu. Toplumun diğer kurumlarındaki disiplinsizlik ve kuralsızlığın devam ettiği tahmin ediliyordu. iki binli yıllarda ise Rusya'nın ekonomik açıdan toparlanmış olması nedeniyle ordunun da düzene girmiş olabileceği düşünülüyordu. Ama hiçbir zaman gerçek bir teste tabi tutulmamıştı. Kırım'ın işgali bile gerçek bir test değildi. Doğru düzgün bir direniş olmamıştı. O nedenle Rus ordusuna dair bilindik şehir efsaneleri tekrar edildi. Ancak Ukrayna Savaşı'nda bu efsane çöktü. Rus birlikler yüzer kilometrelik mesafeleri bile kat edemedi. Dahası Kiev kuşatması son bulup Rus birlikler Ukrayna'nın doğu tarafına sevk edilirken bile ciddi sorunlar yaşandı. Rus birlikler düzenli bir şekilde Rus topraklarında bile manevra yapamadı. İşte bunlar hep organizasyon ve disiplin sorunudur. Modern savaş bir anlamda birlik sevkiyatıdır. Eğer bir ordu yüz kilometre mesafe giderken bile kendi önünü tıkayacak hale gelmişse o kurumun ciddi bir planlama ve uygulama sorunu var demektir. Bu da çoğunlukla disiplinle ilgilidir. Yani silahını satan asker hikayesi tekrar kendini gösteriyor. O nedenle ben Prigojin ayaklanmasının da aynı kronik sorundan kaynaklandığını düşünüyorum. Rus ordusunun seksenlerden bu yana devam eden bu zaafı hala devam ediyor. Belki Putin de ilk defa buna kanaat getirmiş olabilir. Ama orduda hiçbir zaman gerçek bir reform yapılmadığı için kendiliğinden sorunların çözülmüş olmasını beklemek de büyük bir hataydı. Rusya şimdi bu gerçekle karşılaştı. Reform yapmadan askeri başarı kazanması çok zor. Ateş altında, yani savaş ortamında bir reform kolay değil. Ukrayna Savaşı ve Rus ordusu Putin'i daha çok uzun süre yormaya devam edecek. Hasan Basri Yalçın, Sabah.